Arkadaşlar merhaba. Hepinizin bildiği gibi koronavirüs salgını nedeniyle okullarımız tatil edilmiş durumda ve bizler önlem amacıyla evlerimizden dışarıya çıkmıyoruz. Peki bu süreçte sınavlarımız ne olacak? Okullar ne zaman geri açılacak? Evden dışarıya çıkmadığım için canım çok sıkılıyor. Derste çalışmam gerekiyor. Bu durumda neler yapmalıyım? Hem sıkılmadan hem de verimli bir şekilde ders çalışabilmek için neler yapmalıyım? Bu ve bunun gibi aklınızdaki birçok soruya cevap bulmak için dikkatli izleyelim.
Bu süreçte sınavlar ne olacak? Bildiğiniz gibi açık öğretim ve bursluluk sınavı gibi birçok sınav ileri bir tarihe ertelendi. Mesela bursluluk sınavını bildiğim kadarıyla 06.06.2020 tarihi, yani 6 Haziran tarihine ertelediler. Tıpkı bunun gibi arkadaşlar, eğer bu salgının dünya ve ülkemiz üzerindeki etkisi düşünüldüğünde yakın bir zamanda aşı bulunup salgın durdurulursa sınavlarımız ertelenmeyebilir. Zaten Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un da görüşleri bu yönde. Sınavları ertelememek istiyoruz diyordu. Bu konuda çalışmalarımızı yapacağız. Hatta her dakika yeni bir gelişme oluyor. Belki de siz şu an bu videoyu izlerken, biz bu videoyu hazırlarken sınav tarihleriyle ilgili yeni bir açıklamada yapılmış olabilir. Kısacası sınavlarımızın ertelenme ihtimali elbette var. Ama er ya da geç bu sınavların olacağını hepimiz biliyoruz. Biz de sınavların ne zaman yapılacağına göre değil, sonuçta sınavlara gireceğimizi bilerek hareket etmeliyiz. Yani er ya da geç bu sınavlar olacak ve biz bu sınavlara evimizde hazırlanmaya devam etmeliyiz. Okullar ne zaman açılacak? Arkadaşlar biz bu videoyu hazırlarken okullarımız sadece 2 hafta tatil edilmişti. Ancak hepinizin rahatlıkla tahmin edeceği gibi salgın devam ettiği sürece okulların açılması uygun görülmeyecektir. Yani kısacası bir süre daha okula gitmeyip evlerimizden eğitim öğretime devam edeceğiz. Zaten okulların tatil süresi hakkında Milli Eğitim Bakanımızın ve resmi kaynakların yaptığı açıklamaları takip edeceğiz. Evde canım çok sıkılıyor ama derste çalışmalıyım. Sizce ne yapmalıyım? İşte arkadaşlar bizler için en önemli soru bu. Çünkü diğer iki sorunun cevabı bizim elimizde değildi. Ama bu sorunun cevabı bizde saklı. Gelin o cevabı birlikte ortaya çıkaralım. Şimdi ilk olarak yapacağımız şey çalışma ortamımızı biraz değiştirelim. Bu masamızın konumu olabilir, masa üzerindeki eşyaların değişikliği olabilir. Hatta mümkünse oda bile değiştirilebilir. Çünkü hayatımızdaki çoğu şey değişmişken bizim çalışma ortamımızı değiştirmemiz de kaçınılmazdır. Hatta anne babalarınıza sorabilirsiniz. Ben kendi annemden biliyorum. Evde çok sıkılınca büyük eşyaların yerlerini değiştirirdi hemen. Kanepeyi bir tarafa, televizyonu başka bir tarafa alırdı ve hakikaten işe de yarardı. O değişiklik bizim sıkıntımızı giderir. Farklı bir ortama gitmişiz gibi olurdu. Sizler de çalışma odanızı birazcık değiştirerek kendinizi farklı bir ortamda hissedebilirsiniz. İkinci olarak arkadaşlar yine önemli bir husus.
Akşam erken yatıp sabah da en geç 8.30'da uyanmaya çalışalım. Zaten hafta içi her gün saat 9'da televizyondan uzaktan eğitim derslerimiz oluyor. Biz bu ders başlamadan önce kahvaltımızı yapmalı, o günkü dersler için materyallerimizi hazırlamış olmalıyız. Çünkü bu eğitimdeki ders konuları okullar açık olsaydı bizlerin şu anda işlemekte olduğu konulardı. Yani bizim müfredatımızda yer alan ve bilmemiz gereken konular. Burada aklınızdan geçen soruyu açıklıyorum. Eminim hepiniz şu anda şu soruyu düşünüyorsunuz. Bu uzaktan eğitim konuları sınavda çıkmayacakmış. Milli Eğitim Bakanı öyle söyledi. Sadece yüz yüze eğitim konularından sorumluyuz. O halde niye izleyelim uzaktan eğitimi? İnanın tam öğrenci psikolojisine göre oluşturulmuş, hocam ben işime yarayana bakarım felsefesinde hazırlanmış bir soru. Arkadaşlar evet haklısınız. Bakanımızın da belirttiği gibi bu konular sınavlarda yer almayacak. Ancak sizler seneye Allah'ın izniyle bir üst sınıfa geçeceksiniz. Hatta belki bir üst okula gideceksiniz. Ve eğer bu senenin ikinci dönem konularına hakim olmazsanız ileride göreceğiniz tüm konularda başarısız olabilirsiniz. Alanım gereği bir örnek veriyorum. 7. sınıftan 8. sınıfa geçecek bir öğrenciye örnek vereceğim size. Şimdi bu sene 7. sınıfın ikinci dönemde göreceği konu anlamsal anlatım bozuklukları. Bu konuyu normalde şu anda işliyor olması lazım ya da birkaç hafta içerisinde. Anlamsal anlatım bozuklukları. Bu en önemli konularımızdan birisidir. Eğer ki bu konuyu bu sene öğrenemezse 8. sınıfta sadece yapısal anlatım bozuklukları var. Bu konuyla alakalı olarak. Yapısal anlatım bozuklukları var. Ve bunu görmediği için, anlamsal bozuklukları görmediği için liseye geçtiğinde bu konuda anlatım bozuklukları konusunda yarısını bilmemiş, diğer yarısını bilmiş olacak. Yani konuya hakimiyeti %50 azalmış olacak. Bu sadece basit bir örnekti. Bunun gibi tüm dersleri düşündüğünüzde uzaktan eğitimin sizin için ne kadar önemli olduğunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Peki evde verimli çalışma için yapmamız gereken bir diğer hususu söyleyelim. Günlük veya haftalık plan yapmaktır arkadaşlar. Burayı yıldızla yazıyorum. Plan yapmaktır. Bu bizim için çok önemli. Anahtar kelime mahiyetinde arkadaşlar. Şimdi burada ailenizle işbirliği yapmanızı öneririm. Çünkü aynı evde aynı ortamı paylaşıyorsunuz. Bazı saatlerde beraber etkinlikler planlamalısınız. Bu ailecek oynadığınız bir oyun, hep birlikte izleyeceğiniz bir film ya da balkonda çay keyfi olabilir. Planınızda bu etkinlikler için de mutlaka vakit ayırın arkadaşlar. Yine uzaktan eğitim saatlerini planınıza eklemeyi unutmayın. Bunu yaptıktan sonra da dinlenmek için kendinize bir süre ayırın.
Bunların ardından da o gün mutlaka uzaktan eğitimde görmüş olduğunuz ders konularından soru çözüm saati planlayın. Çünkü bu şekilde ne yapmış olacaksınız? Televizyondan ya da internetten izlediğiniz o günkü uzaktan eğitim konularını soru çözerek pekiştirmiş, tekrar etmiş olursunuz. Bu planımız değiştirilebilir ve yenilenebilir güzel bir plan olsun arkadaşlar. Mümkün mertebe buna uyalım, çalışmalarımıza devam edelim. Aynı zamanda unutmadan kitap okumak için kendinize vakit ayırmayı da planınıza ekleyin. Aklıma gelmişken ailenizle etkinlik yapın dediğimde ben ailenizde Allah'ın izniyle hiçbir hastalık belirtisi olmadığını düşünerekten bunu söyledim. Oldu ki Allah korusun böyle bir üyeniz varsa, aile ve aile ferdiniz varsa ona mesafemizi daha farklı yaklaşalım, mesafemizi koruyalım. Bu hepimizin sağlığı için iyi olur arkadaşlar. İnşallah böyle bir durumla karşılaşmazsınız. Son bir hatırlatma daha yapayım. Arkadaşlar ben size her ne kadar sosyal medyayı az kullanalım, telefondan uzak duralım desem de evde geçirdiğimiz sürenin uzunluğuna baktığımızda bu pek mümkün değil. O yüzden sosyal medyada geçirdiğiniz vakitlerde bizleri her konuda bilinçlendirecek paylaşımlara, eğlenerek öğrenebileceğiniz ders videolarına, bunlar YouTube kanalları olabilir, farklı siteler olabilir, isim verelim, Morpa Kampüs, EBA, Okul İstek gibi siteler olabilir ve bunların haricinde sizi dinlendirecek müziklere yer vererek bu vaktinizi de, sosyal medya vaktinizi de olumlu bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Eğer buraya kadar beni dinleyip tavsiyelerime kulak verdiysen sana ayrıca teşekkür ediyorum güzel insan. Bu özverini göstermek ve daha çok arkadaşımıza ulaşmak adına paylaşımımızın altına yorum yapıp videomuzu da sosyal medyada paylaşabilirsin. Tekrardan hepinize teşekkür ediyor ve bu salgının bir an önce son bulmasını Rabbimden temenni ediyorum. Hepinize koronasız günler dilerim.